Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in 1872. hadis-i şerifine geldik. Said bin Zeyd radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyururken işittiğini söyler. <clears throat> Şöyle buyururken işittim dedi. El kem'etu minel menni ve mâ'uha şifâun lil ayni. Muttefakun aleyh. Mantar kudret helvası türünden ilahi bir lütuftur. Suyu da göze şifadır. Buyuruyor aleyhisselam. Hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet ediyor. Hadisimizde mantar kudret helvası türünden ilahi bir lütuftur ifadesi özel surette yetiştirilen kültür mantarları bir yana tabiatta kendiliğinden biten mantarlardır. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Cenab-ı Mevla'nın kullarına bir ikramıdır. Zehirli olanlarından sakınmak suretiyle mantardan çeşitli faydalar elde edilir. Bu faydalardan biri de kem'e denen mantar türüdür. Yani tabi zehirlisini diğerini ayırt etmek lazım. Fayda yerine zararlı olabilir. Onundan dolayı sakınmak lazım ya da bir bilene sormak lazım. Hangi mantar faydalıdır onu kullanmak lazım. Ebu Hureyre radıyallahu anhu 3, 5 ya da 7 mantarın suyunu bir kaba sıktığını, onu gözünden rahatsız olan cariyesinin gözüne damlattığını ve cariyesinin de iyileştiğini bize rivayet ediyor raviler. Bu rivayetimiz Tirmizi'de geçiyor. Yine kitabımızın müellifi İmam Nevevi Rahimullah Müslim şerhinde dindarlığını beğenip takdir ettiği hadis ravisi Kemal İbni Abdullah Eddimeshki'nin gözlerinin görmez olduğunu, Resulullah Aleyhisselam'ın bu tavsiyesinin kendisine fayda vereceğine inanarak gözlerine mantar suyu döktüğünü ve tekrar görmeye başladığını söylemektedir. Bu da Minhaç'ta yani Müslim'in şerhinde geçiyor. Yine İbn Hacer el-Askalani bu zatın İbn Abd diye tanınan Kemalettin İbn Abdülaziz Eddavud Eddimeshki ölüm tarihi de 672 olduğunu söylüyor. Tabi bazı kimselerin kullanma usulünü bilmedikleri için mantar suyundan fayda yerine zarar gördükleri de anlaşılmaktadır. İşte bu sebeple hadisimize sözü edilen mantar türünü iyi bilmeli ve bu konuda tecrübesi olanların bilgilerinden faydalanmalıdır. Yoksa aksi halde umulan fayda elde edilemez.
Bu hadisten sonra istiğfar bölümüne geldik. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan günahının affını dile. Muhammed Suresinin 19. ayet-i kerimesi. Diğer ayet-i kerimede وَاسْتَغْفِرِ اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Allah'tan af dile. Allah çok bağışlayan, çok affedendir. Bu da Nisa suresinin 106. ayet-i kerimesi. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Rabbine hamd ederek onu uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih et ve ondan bağışlanma dile. O tövbeleri kabul eden ve çok bağışlayandır. Nasr suresinin 3. ayet-i kerimesi. Efendimiz Aleyhisselam bu ayet-i kerime geldikten sonra daha fazla istiğfar etmiştir. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Subhanallahi ve bihamdihi. Estağfirullaha ve etubu ileyh. Aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe annemiz söylüyor. Bu ayet-i kerime geldikten sonra daha fazla istiğfar etti. Çünkü aleyhissalatü vesselam bu ayetin gelmesiyle artık ölümünün yaklaştığını daha fazla istiğfara önem vermiştir Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Diğer dördüncü ayet-i kerime لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا عِنْدَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ الصَّابِر۪ينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُنْفِقِينَ وَالْمُسْتَغْفِر۪ينَ بِالْأَسْحَارِ. Takva sahipleri için Rableri yanında içinden ırmaklar akan ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinin üstünde Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah birinden razı oldu mu artık gerisine gerek yok. Allah kullarını çok iyi görür. Bu nimetler, ey Rabbimiz iman ettik, bizim günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru diyen, sabreden, dürüst olan, huzurda boyun büken, hayra harcayan ve seher vaktinde Allah'tan bağış dileyenler içindir buyuruyor Allahu Teala. Ali İmran suresinin 15 ve 17. ayet-i kerimeleri. Diğer ayet-i kerime وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا اَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللّٰهَ يَجِدِ اللّٰهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Kim bir kötülük yapar Yahut nefsine zulmeder de sonra Allah'tan bağışlanma dilerse Allahu Teala'yı çok bağışlayıcı, çok merhametli bulacaktır. Genelde şeytan insana günah işledikten sonra ümitsizliği aşılar. Ama Allahu Teala her seferinde günah işledikten sonra Allah'a dönmeyi ne yapıyor? Ümit var olmayı, günahtan istiğfar etmeyi bize teşvik ve tavsiye ediyor. Ayet-i kerimede sözü edilen kötülük, yalan söylemek, hırsızlık yapmak, zina etmek gibi suçlar, nefse zulmetmek ise Allah'a şirk koşmaktır. Şüphesiz Lokman Aleyhisselam oğluna öğüt verirken, yavrucuğum Allah'a ortak koşma, doğrusu şirk büyük bir zulümdür demek suretiyle şirkin büyük bir zulüm olduğunu, bir adam bütün işlerinde adaletli olsa, Allah'a ortak koşsa en büyük zulmü işlemiş olur. Çünkü yaratıcısına karşı asıl adaleti gözetmemiş olur. Lokman suresinin 13. ayet-i kerimesi. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Sen onların içinde oldukça Allah onları azap etmez. Onlar tövbe ve istiğfar ederken de Allah onlara azap etmez. Demek ki Müslümanların iki tane korunmaları var. Birisi Efendimiz Aleyhisselam işlerinde olduğu sürece Allah onlara azap etmeyecek. İkincisi de istiğfardır. Yani kişi istiğfar ettiği sürece Allah'ın azabından korunacaktır. Estağfirullah ve etubu ileyh. Estağfirullah ve etubu ileyh. Bunu sıkça söylemek lazım. Enfal suresinin 33. ayet-i kerimesi. Diğer ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Onlar bir kötülük yaptıkları veya kendilerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen tövbe istiğfar ederler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar işledikleri günahta bile bile ısrar etmezler. Ali İmran suresinin 135. ayet-i kerimesi. Konuyla alakalı hadis-i şerifler. El-Agar El-Müzeni radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Kâle innehu leyugânu alâ kalbi ve inni la estağfirullaha fil yevmi mi'ete merratin. Bazen kalbimin perdelendiği olur. Ama ben Allah'a günde 100 defa istiğfar ediyorum.
Allahu Teala 100 defa istiğfar ediyorum. Bu hadisimizi İmam Müslim zikir bölümünde ve Ebu Davud rivayet ediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam'ı şöyle buyururken işittim der. Vallahi inni la estağfirullah ve etubu ileyhi fil yevmi ekthera min 70 merreten ravahul Bukhariyyü. Vallahi ben günde 70 defadan fazla Allah'tan beni bağışlamasını diler, tövbe ederim. Yani 70'ten fazla estağfirullah ve etubu ileyh. Aslında 70 ile Efendimiz Aleyhisselam diğer hadiste 100 ifadesini kullandı. Burada 70 sınırı yok. 70'ten fazla diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani bunu 100'e vardığını, belki daha fazla olduğunu ama 70'ten fazla belki kesretten kinaya da olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 100 defa 70'ten daha fazla istiğfarda bulunduğunu bu hadis-i şerifte beyan ediyor. İmam Buhari'nin ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Demek ki virt haline getirmek lazım. Estağfirullah, istiğfarı virt haline getirmek lazım. Efendimiz Aleyhisselam her namazdan sonra da 3 defa istiğfar ederdi. Hadisin ravisi İmam Evzai'ye diyor ki istiğfar nasıl olur? O da diyor ki estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. 3 defa istiğfar ederek bunu gösteriyor. Estağfirullah çekerek gösteriyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ لَوْ لَمْ تُذْنِبُوا لَذَهَبَ اللّٰهُ تَعَالَى بِكُمْ وَلَجَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ فَيَسْتَغْفِرُونَ اللّٰهَ تَعَالَى فَيَغْفِرُ لَهُمْ. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki siz hiç günah işlemeseydiniz Allah sizi yok eder, yerinize günah işledikten sonra Allah'tan af dileyecek bir millet getirir ve onları affederdi. Bu da İmam Müslim'in ve Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçen rivayet. Anlaşılan biz melek olmadığımıza göre, yiyip içtiğimize göre hem akıl nimetini Allahu Teala vermiş hem de bize şehvet vermiş. Onun için günah işlemeye meyilli, günah işleyebilecek bir topluluğuz biz. İnsanlar olarak, cinler olarak. Onun için insanlar ve cinler ne yapabiliyorlar? Allah'a asi olabiliyorlar. O zaman hata edebiliriz, yanılabiliriz. O zaman tövbe istiğfar var işte. Hata eden adam ne yapacak? Adam 99 adam öldürmüş. Ne yapacak? Tövbe etmesin mi? Hata etmiş. Adam ömür boyu hırsızlık yapmış. Ama en sonunda pişman olmuş. Demiş ki ya ben hata ettim bugüne kadar, yanlış yaptım. Tövbe kapısı açık. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Tövbe kapısı kıyamete kadar açık.
Kişi canı boğazına gelinceye kadar tövbe ne yapabilir? İstiğfar edebilir, tövbe edebilir. Günahlarından bağışlanma dileyebilir. Bu hadis-i şerif de tövbenin, istiğfarın Allah Celle Celaluhu'nun istediği bir şey olduğu, bir kimse hata ettiğinde, günah işlediğinde hemen Allah'a dönünce Allah bundan hoşnut oluyor. Bunu seviyor Allah-u Teala. Yani kulun kendisine dönmesini. Şöyle bir şey düşünün. Bir ipiniz var. Bir yerden uzaklaşıyorsunuz. O ip sizi tekrar ne yapıyor? Kendisine çekiyor. Yani bizler Allah Celle Celaluhu'ya kulluk ipiyle bağlıyız biz. Kulluk ipiyle Allahu Teala'ya bağlıyız. Günahla biz o ipten ne yapıyoruz? Uzaklaşıyoruz. Ama tövbe istiğfar edince tekrardan Allahu Teala'ya yaklaşıyoruz biz. Yani kişi Allahu Celle Celaluhu'ya istiğfarla, tövbeyle, ibadetle daha fazla yaklaşmış oluyor. Diğer hadis-i şerifimiz İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan geliyor. Şöyledir. Kâle kunna na'uddu li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fil meclisi el vahidi mi'ete merratin Rabbi ighfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. Keşke bu duayı, bu zikri fırsatımız olsa da hemen bir anda yapabilsek. İnşallah namazdan sonra şöyle oturalım, şu duayı, şu zikri bir yapalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şey diyor, İbn Ömer diyor ki biz diyor Resulullah Aleyhisselam'ın bir yerde 100 defa Rabbi gfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim 100 defa bir yerde oturduğunda Efendimiz Aleyhisselam söylediğini saydık. Yani demek ki Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade etti sesli bir şekilde, o sahabiler de 100 defa onunla beraber söylediler ve bunu saydılar. Allah'ım beni bağışla ve tövbemi kabul eyle. Çünkü sen tövbeleri çok kabul eden ve çok merhamet edensin dediğini sayardık. Ebu Davud'un Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Rabbim hepimizle amel etmeyi nasip etsin bunları. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men lezimel istiğfara cealallahu lehu min kulli dîqin mahracan ve min kulli hemmin faracen ve razakahu min haythu la yahtesib. Ravahu Ebu Davud. Bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse, Allahu Teala ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir. Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadis, aynı zamanda İbn-i Mace'de de var. Hatta bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam kim kitabında, sayfasında istiğfarı çok bulursa ona ne mutlu, ona müjdeler olsun. Tuba limen vecede fi sahifetihi istiğfaran kethiran. Yani kendi sayfasında çok istiğfar bulana ne mutlu buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bununla beraber birçok hadis-i şerif var. Özellikle tövbe istiğfar teşvik edilmiş. İbn-i Mace'de de onlara müjdeler olsun şeklinde, yani amel defterinde göreceğini söylemekte ve çokça istiğfar getirenlere Efendimiz Aleyhisselam müjdeliyor, müjdeler olsun buyuruyor. Yine ayet-i kerimede kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu sağlar ve ona beklemediği yerden rızık verir ve kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Ayet-i kerimede وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Efendimiz Aleyhisselam da o ayet-i kerimeden iktibas ederek bu hadis-i şerifi söylüyor. وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ayet-i kerimede kim Allah'tan korkarsa Allahu Teala ona hiç ummadığı yerden rızık verir. Ve yerzuku min haythu la yahtesib. Rabbinizden mağfiret dileyin çünkü o çok bağışlayandır. Bunun tabi Talak suresinin 2 ve 3. ayet-i kerimesi de önemli. Ayet-i kerimenin yeri, söyleniş amacı da, sebebi de önemli. Bakıyorsunuz bir bağlantı ne var? Talak var, boşanmalar var. Tabi kişi boşanmayı istemez. Allah'ın en sevmediği helaldir boşanmak. Ama kişi olur ya geçinmez hale gelen bir evlilik de kimsenin istediği bir şey değil. Allahu Teala bir kapı açmış. Boşanma. Ha ne olacak? Allahu Teala kim Allah'tan korkarsa Allahu Teala ona hiç ummadığı yerden rızık verir. Şimdi evlilik de bir rızıktır. Allah Celle Celaluhu'nun rızkının onun bollanmasına sebep olacak, bollaşmasına sebep olacak sebeplerdendir. Evlilik de rızkın artmasına sebep olan yollardan bir tanesidir. Tabi Rabbim saliha eşler versin, salih evlatlar versin. Yani neslimize, bizleri salih, neslimizi de salih kılsın inşallah.
Rabbinizden mağfiret dileyin çünkü o çok bağışlayıcıdır. Mağfiret dileyiniz ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Yani istiğfar edersek bol bol yağmur inecek. Yani şimdi adam yağmur yağmıyor diye söyleniyor. Bunu söyleyeceğine estağfirullah çekmeye başla. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahu Teala buyuruyor ki eğer Allah'tan bağışlanma dilerseniz Allah size bol bol yağmur gönderecek. Yursil aleykum midrara ve yazidkum emvale. Mallarınızı ve oğullarınızı çoğaltsın. İstiğfar edersen Allahu Teala hem mallar hem de oğulları çoğaltacak. Size bahçeler ihsan etsin. Sizin için ırmaklar aksın. Nuh Aleyhisselam suresinin 10 ve 12. ayet kerimesi. Bakın istiğfarla beraber kaç tane şey sayıldı. Hasan el-Basri Rahimullah'ın yanına birisi gelmiş. Maddi darlıktan bahsetmiş. Ona istiğfar et demiş. Sonra başka birisi gelmiş. Çocuğunun olmadığından şikayette bulunmuş. Ona da istiğfar et demiş. Bunu aynı iki aynı soruyu, iki farklı ama aynı cevabı veren Hasan el-Basri'ye orada bulunan birisi diyor ki onu gittikten sonra ey imam diyor, sen diyor ona da aynısını söyledin, buna da aynısını söyledin. O da diyor ki sen Nuh suresini okumadın mı? Allahu Teala Allah'tan bağışlanma dileyin, ona tövbe edin. Tövbe ederseniz Allahu Teala size bol bol yağmur indirir. Size oğullar verir. Yani bakın Allahu Teala mallar verir, rızıklar verecek, bol bol rızık verecek, oğullar verecek, ondan sonra yağmur indirecek. Bunlar hepsi nedir? Hem rızkın bollanmasına hem çocuğu olmayana bir nedir? Bir kapıdır bu. İstiğfara devam edecek. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a 99 yaşında verdi. Sana ne zaman vereceğini yine Allah bilir yani. Vermese bile öbür tarafta sana verecek. Bilemezsin sen. Allahu Teala bu dünyada vermediyse öbür tarafta verecek. O da bu dünyada bir çocuğun olması 9 ay bekliyorsun. Cennette bir çocuğun olması sadece niyet edecek ve kadının hamile kalmasıyla doğması aynı anda olacak. Hamile kalacak ve doğuracak. Hepsi aynı anda olacak cennette. Yani bu dünyada çocuğu olmayıp ölen insanlar yok mu? Var. Ama Allahu Teala dilediğine ikiz verir. Dilediğine kız verir. Dilediğine erkek verir. Dilediğini de kısır yapar. Bu Allahu Celle Celaluhu'nun imtihanı diyelim.
Ya da bahşi diyelim. Ama öbür tarafta Allahu Teala çocuk isteyene, erkek çocuk mu istersin, kız çocuk mu istersin, ikiz mi istersin, Allahu Teala verecek. Ama aynı bir anda olacak hepsi. Hepsi bir anda olacak. Yani çocuğun, kadının hamile kalmasıyla doğurması bir anda olacak. Sahih hadisler var bu konuda. Yani bu dünyada benim çocuğum yoktu, ne olacak? Öbür tarafta çocuğun olacak. Birisi diyor ya Resulallah ben ata binmeyi, atı çok seviyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kanatlı atlar olacak diyor Aleyhisselatü Vesselam cennette. Deve olacak. Yani ister ki, yeter ki sen iste Allah'tan. Yok yok orada. İnsanın istediği her şey olacak. Hatta Abdülfettah Ebu Gudde Rahimullah As-Sabr, Safahat min Sabril Ulema diye bir eseri var. Orada hadis alimlerinden, onların hayatlarından, onların çektikleri sıkıntılardan bahsederken alimlerin vefattan sonra arkadaşlarının rüyalarında görmeleri var. Birisi diyor ki Allah diyor sana nasıl davrandı? Diyor ki Allahu Teala bana iyi davrandı. Ve Allahu Teala bana büyük bir kütüphane bahşetti. Büyük bir kütüphane bahşetti. Bu dünyadayken işte ekmek bulamıyorlar. Ekmek mi acaba kağıt mı alayım, hadis yazmak için kağıt mı alayım diye böyle iki arada bir derede giden alimler, öbür tarafta Allahu Teala hem cenneti bahşedecek onlara hem de Allahu Teala bununla beraber onlara bir kütüphane verecek. Hatta bir tanesi diyor ki bir para diyor artık bir dirhem mi, dirhemden daha az danik mi, danik diyorlar onun altına. Yanımda diyor, elimde diyor tutmuştum diyor ama açım diyor. Açlıktan kırılıyorum diyor. Bununla ekmek mi alayım yoksa bununla diyor gidip kağıt mı alayım hadis yazmak için. Düşünün, bir tane A4 kağıdını almak için para biriktiriyorlar. Ya da parası olacak ya alacak. O esnada diyor para diyor, parayı yuttum diyor. Ağzında diyor çevirirken diyor parayı diyor, parayı yuttum diyor. Yani ne ekmek alabildi ona ne de kağıt. O esnada diyor bir tanesi geldi. Dedi ki ben falan kimsenin vekili olarak geldim. Falan yerin valisi. Dedi ki falan şehre gidersen falan kimseyi bul ve ona bu parayı teslim et dedi diyor.
Ben de diyor bir aydan beridir bu para bende diyor. Onu sana vermek için hatta onu maaşa bağla, aylığa bağla diye diyor. Özellikle de diyor bana tavsiyede bulundu diyor. Bu alimin yanına geliyor. O parayı yutan o alimin yanına geliyor. Ve ona parayı veriyor. O hem kitap alabilecek, yani hem hadisleri yazabilecek, hem de o günkü rızkını temin edecek. Allahu Teala bakın nereden gönderiyor. Aslında bu nedir? وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim Allah'tan korkarsa يَخْرُجْ لَهُ مِنْ حَيْثُ وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Yani kim Allah'tan korkarsa Allahu Teala ona hiç ummadığı yerden rızık verir. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Hiç ummadığı yerden. Adam böyle bir şey bekliyor muydu? Beklemiyordu. Ama Allahu Teala bir valiyi bakın ne yapıyor? Ona gönderiyor. <clears throat> Mısır'da Mustafa Sabri Efendi ve Muhammed Zahid el-Kevseri Rahimullah ikisi de buradan oraya hicret ediyorlar. Önce Mustafa Sabri Efendi Bulgaristan'a gidiyor, şeye gidiyor, Yunanistan'a gidiyor. Hatta Macaristan'a falan gidiyor. Oradan bir ev temin ediyor, alıyor. Ondan sonra Yunanistan'a geliyor. Oradan da Mısır'a hicret ediyor. Epey bir darlık, sıkıntı çekiyorlar. Daha sonra bir Osmanlı döneminde kendisini tanıyan bir paşa kendisini Mısır'da görünce diyor ki ne yapıyorsun? Bir darlık, fakir, zaruret içerisinde olduğunu görünce kendisine diyor ki sana aylık 14 altın bağlayayım diyor. O da diyor ki benim bir de vekilim var. Çünkü Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi Osmanlı'nın son Şeyhülislam'ı. Osmanlı'nın son Şeyhülislam'ı. Yani şimdi Diyanet İşleri Başkanı diyoruz ya, ondan daha öte bir şey. Son Şeyhülislam'ı. Şeyhülislam bütün padişahın fetvaları, kararları, dini kararlarını o imzalar. O imzalamazsa dini bir karar çıkamaz. Öyle düşünün yani. Şimdi mesela Diyanet İşleri Başkanlığı Cumhurbaşkanlığına bağlı. Ama meşyihat makamı doğru padişaha bağlı ama halifeye bağlı. Fakat dini kararları o verir. Dine göre uygunsa fetvasını verir, altına imzasını atar. Onun vekili de yardımcısı da Muhammed Zahid el-Kevseri diyor ki 14 altın sana aylık bağlayayım deyince diyor o paşa, dedim ki benim bir yardımcım da var, Muhammed Zahid el-Kevseri, ona da bir maaş bağlasan dedim diyor. Onun üzerine diyor ona da 7 altın, aylık 7 altın ona bağla diyor. Tabi bu hayatının son dönemlerinde oluyor bu. Ama epey bir sıkıntı çekiyorlar. Hatta diyor biz Bir çuval diyor fasulye almıştık. Onu diyor bir ay boyunca diyor çaydanlıkta diyor pişirip onu o şekilde yedik. Kendisi, hanımı, çocukları o şekilde yedi. Bu kim? Bu Osmanlı'nın son Şeyhülislam'ı Mustafa Sabri Efendi. Allah onlara rahmet etsin. Bunların tamamı ilim yolunda çekilmiş sıkıntılardan. Ama Allahu Teala bir şekilde onlara rızık veriyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Kim Allah'tan korkarsa Allahu Teala onlara hiç ummadığı yerden rızıklar verir. İbn Mesud radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men kâle estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh gufirat zunubuh ve in kâne kad ferra minez-zahfi ravahu Ebu Davud ve Tirmizi vel Hakim. Her kim estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh derse, bu ne demek manası? Kendisinden başka ilah bulunmayan, ebedi hayatla daima diri olan, her şeyin varlığı kendisine bağlı olup kainatı yöneten Allah'tan beni bağışlamasını diler ve günahlarıma tövbe ederim diye yalvarırsa, savaştan kaçmış olsa bile günahları bağışlanır. Bu hadisi Ebu Davud ve Tirmizi rivayet ediyor. Niye Efendimiz Aleyhisselam savaştan kaçmış olsa bile günahları bağışlanır buyurdu? Çünkü savaştan kaçmak büyük günahlardan. Belki de büyük günahları bağışlayan başka bir dua yok. Sadece bu dua var. Büyük günahları bağışlayan tek dua bu. Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük günahlardan birisi olan savaştan kaçmayı bile ifade ettikten sonra onu bile bağışlar buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu da Ebu Davud'un ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.